Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensari Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Rainbow Polikarbonat'ın işlem günü biliyorsunuz arkadaşlar bugündü. Bugün tavanda 15 milyon 848 bin 761 lotta, toplam tahtada 15 milyon 854 bin 423 lotta kapattı. Alan tarafında A1 Kapital'in olduğu, satan Garanti, Ziraat, Yapı Kredi, Vakıf, Halk şeklinde gözüküyordu. Bilginiz olsun. Aracı kurum dağılımına baktığımız zaman A1 Kapital'in bugün 17 bin lotu aldığı gözüküyor. Satan tarafında ise Ziraat, Vakıf, Garanti, Yapı Kredi şeklinde gözüküyor. Bu lot 17 bin lot gerçekten ilk güne göre küçük yatırımcıların çok ciddi manada bilinçlendiğini gösteriyor. Tarihin böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bakın şöyle alalım. 6'sından itibaren yine aynı olacak. Yani bugün işleme geçtiği için o tarihe odaklanmayın. Yani bugün zaten bugün işleme başladı. Yani alan A1 Kapital 17.991 lot almış. Satan da Ziraat, Vakıf, Halk. Yani küçük yatırımcılar satmış kısaca söylemek gerekirse. Bugün ilk işlem günüydü. Toplam tahtada bulunan emir adedi 7980. 15.848.761 lot. Arkadaşlar dediğim gibi bu lot çok fazla değil. Bilginiz olsun yani. Tahtanın neredeyse %0.0, %0.1'ine denk geliyor herhalde. Gerçekten küçük yatırımcılar artık bilinçlenmiş gözüküyor. Umarım hepsi kazanır. Biz istiyoruz küçük yatırımcının kazanmasını. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Hepinize hayırlı günler, iyi seanslar, bol bol kazançlar dilerim.